Hocam spor yapıyor musunuz?
Spor mu? Manyak mıyım ben spor yapayım? Yani zaten biliyorsunuz spora karşı. Spor yaptığım zaman ne olur biliyor musun? Böbreğim, karaciğerim, kalbim, damarlarım, pankreasım, midem hep bana küfreder, akciğerim. İçin için bana küfreder ve kızarlar. Bizi niye yoruyorsun gereksiz? Yani o bazen anlamıyorum. Mesela ben öyle sporu şey sağlığa zarar, ömrü kısaltır diyorum. Sporcular yazıyor, sporu sevenler. Sizi takip etmekten çıkıyorum şöyle böyle. Oysa ki yani bunlar kafayı yemiş. Ben onlar için diyorum. Yani spor yapın, erken ölün. Spor yapmasan ömrün uzar kardeşim. Organlar niye fazla çalıştırıyor ki? Senin için en şey olan, en gerekli olan, fizyolojimize uygun olan durum yürüyüş. Bol bol yürü. Ne olacak ki? Öyle olsa zaten diyorum ya, hani spor eğer sağlıklı ise bugün bütün hasta, yani e, dünyada görülen hastalıklar sporla tedavi edilecek. Ya da dünyada en uzun ömürlü olan e, kişiler sporcular olacak. E, ama bilakis sporcuların normal ortalamaya göre yaşta, erken yaşta ölüyorlar. Organ hasarlar daha çabuk gelişiyor. Ya şudur yani, sen organları yormayacaksın kardeşim. Yoruluyorsan dinleneceksin. Eğer yeme iştahın kapalıysa yemeyeceksin. Uykun geliyorsa uyuyacaksın. Canın sıkılıyor, yürümek istiyorsan yürüyeceksin. Bu kadar. Sadece bir vücudu dinleyeceksin. Bunu yaptığın sürece uzun yaşarsın. Aksi takdirde yok spor yapayım, yok çok yiyeyim, yok kas yapayım. Bunlar hepsi hikaye, ömür kısaltan ve ileride hastalık yapan durumlar. O nedenle spor yapmak akılsızlık. Ben öyle diyorum.